Niye oldu? Biri mi öldü?
He, Cem Daren de öldü ya.
Tövbe tövbe. Hala ya.
Senin de bugün pek neşen yok gibi Bayram Bey.
Bu masa insanda neşen bırakıyor Süheyla. Yemekler de baştan sağma çırptırmışsınız hep. Neyle coşacağım ben? Bari bir ölü var diyorsunuz, helva kavuraydınız.
Mehmet acık hastalandı da ona canımız sıkıldı. Ama şimdi iyi, uyuyor.
Baba, benim de canım Ceren'e sıkkın.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Okulda bir sorun olmuş, sonra konuşuruz.
Neyi sonra konuşuyorsun ya? Şimdi söylemeyeceksen ya ağzını açmayacaksın. Madem söyledin gerisini getir. Ne oldu?
Önemli bir şey değil. Bir arkadaşının çok sevdiği bebeğini gizlice çantasına almış koymuş.
Ne?
Çalmış yani.
Şş, tövbe de.
Ya abla, bir damlacık çocuk ne bilsin çalmayı? Özenmiştir, almıştır.
Dur hele bir dur. Bir müsaade edin. Evet.
Gözlem odasında fark edilmiş. Öğretmenine iletmişler. Öğretmeni de almış Ceren'i bir odaya götürmüş. Sen de bir arkadaşına ait bir şey olabilir mi diye sormuşlar.
Ha bak, kabahatinden dönme şansı vermiş. Bu da iyi bir şey, aferin.
Ceren ne tepki vermiş?
İşte öğretmenine vurmuş. Kriz geçirmiş, ağlamaya başlamış. Sonra çantasından bebeği çıkarıp arkadaşına o bebekle vurmuş.
Ne?
Birkaç kez.
Of.
Sen bu yüzden mi bugün apar topar okula gittin? E attılar tabii çocuğu okuldan.
Abla bir müsaade et. Az bir sus ya.
Yok hala, o sıkar biraz. O kadar da uzun boylu değil.
Ah kıyamam yani, o da çok korkmuştur şimdi. Anlamamıştır ne olduğunu.
Vallahi Hülya'cığım esas okul korktu. Ne oluyor canım bir oyuncak bebek için çocuğu sorguya falan çekmeler? Vallahi tepem attı.
Sen Ceren dışında herkesi kabahatli bulduğun için kızın yanlış bir şey yaptığını öğrenme şansını sonsuza dek yok ettin. Bravo Zeynep.
Benim çocuğumu kimse ezemez. Zaten yeteri kadar eziliyor. Bir de okulda ezdirmem. Kimse kusura bakmasın.
Bir dakika, bir dakika. Dur bakayım sen orada. Benim torunumu kim eziyormuş?
Tamam anne. Şimdi kapatalım konuyu. Sonra konuşuruz. Şimdi konuşacağım. Adı çocuğu kullanıyor olacak.
Zeynep. Tamam. Tamam kızım boşandınız da Ceren bizim başımızın tacı. Ne ezmesiymiş o?
Baba, Ceren babasının başkasıyla evlenmesini kendi suçu olarak görüyor.
Neden acaba? Acaba ona öğrettiğin cümleler yüzünden olabilir mi Zeynep?
Hüseyincim, ben tam tersine senin aldığın o tuhaf kararları çocuğun gözünde nasıl aklarım diye ortamdan ikiye ayrılıyorum. Şimdi bunları senin aklına kim sokuyorsa git aynen böyle söyle.
Hülya, çok mu eğleniyorsun?
Yok abi. Tam çorba içerken boğazımda kaldı. Pardon.
Söyle. Bundan sonra benim yemeğimi mutfağa koyun. Tamam mı? Mutfakta yiyeceğim. Çünkü ben her akşam bu sofrada daha boğazımdan bir lokma kursağımdan geçmeden sinir oluyorum bu insanların yüzünden. Bundan sonra ben mutfakta yiyeceğim.
İşte bu yüzden uyumsuz çiftler henüz çocukları küçük yaştayken yollarını ayırmalı. Aklı erince bu tip kavgaların çocuk üzerindeki yıkımı daha büyük oluyor.
Hmm.